Cemcir, bizim görüntü yönetmeni kim?
Gökmen işte oğlum, eşofmanla sete geliyor ya. Keltoş, kaytan bıyıklı.
Işık şefine soralım abi, o bilir.
Celil, bizim ışık şefi kim?
Ahmet, sen hangi sette çalışıyorsun?
Ya oğlum ben yapımcıyı bilirim, onu tanırım. Sonuçta ekmeğimi ondan alıyorum.
Heh, bak bak ışık şefi şu işte, Şükrü abi, şapkalı olan.
Şükrü!
Şükrü abi!
Lan! Lan! Lan!
Şükrü abi! Abi bizi tanımadın mı?
Oğlum bu adamın birinize borcu mu var lan? Niye kaçıyor bu adam?
Arkadaş, ışık, şey, ışık şefi dediğin nasıl böyle hızlı koşuyor ya? Yemin ederim bundaki kondisyon Malkoçoğlu'nda yok.
Şükrü, Şükrü! Yakalayalım, anlatacağım. Adam hızlanmak için yüklerinden kurtuldu, koşmadı!
Murat, yemin ederim bilmiyordum abi. Bak vallahi bilsem yani dokunur muydum ona ya?
Ne oluyor lan?
Bilmediğimizi belli etme, biliyormuş gibi davran. Yani sana bir şey söylemedi mi? Anlatmadı mı?
Vallahi daha dün söyledi. Zaten ben Murat'ın adını duyunca tamam dedim, olmaz bu iş yani, ayrılalım dedim yani.
Ahmet, bak benim sülalem geniştir kardeşim. Anam var, bacım var, bir sürü kadın akrabam var. Kimden bahsediyor bu? Şunu bir netleştir lan!
Tamam Cemcir, tamam. Yani senin hiç suçun yok, öyle mi?
Benim suçum sadece sevmek Ahmet. Ben söyledim, kıza söyledim. Yani dedim şu ilişkinin bir adını koyalım. Annem gelsin seni sizinkilerden bir istesin dedim.
Annen niye gidiyor istemeye de baban gitmiyor ya? Baban da gidecek.
Lan kimi kimden istiyorsunuz oğlum? Önce şunu bir netleştirin. Sonra anası gitmiş, danası istemiş. Bana ne?
Vallahi babam istemiyor aşkını.
Aşkım.
Yani hani aşkım benden bir iki yaş büyük ya. Evdekileri açtım konuyu ama babam imkansız dedi. Olması imkansız. Ama annemi ikna ettim yani.
Aşkın mı?
Bir dakika ya. Aşkın ne diyor peki bu duruma?
Vallahi aşkın sen benim için gelip geçici bir hevestin dedi. Yani ciddi düşünüyorsan olmaz bu iş diyor.
Küçük insanlarız vesselam. Oyuncu adamın sevgilisi aldatacaksa gider star oyuncuyla aldatır. Bizimki gitmiş elin ışıkçısıyla aldatmış yalan.
Ayıp oluyor ama Murat. Bizim de kendimize göre bir karizmamız var yani.
Doğru söylüyor lan. Vallahi bak, sette asiler bunlar. Böyle beş dakika ver, beş dakika sonra hazırım. Değil mi? İki tüp söndür, bir tüp yak, zenciyi getir.
Ahmet sen fanusla mı yetiştin Allah aşkına? Kapıda güvenliği olan sitede mi büyüdün sen ya? Asiymiş, ne asisi lan? Adam sağa sola ampul takıyor lan.
Yok ya. Sen ne yapıyorsun birader? Ha? E, eline böyle mikrofon alıp mesleğinizden memnun musunuz? Ha? Hayal ettiğiniz meslek bu muydu? Bu mudur yani?
Oğlum oyuncuyum lan ben. O benim işimin icabı oluyor. Gerekirse yarın bir gün Kanuni'yi de oynarım.
Kimi yiyorsun abi sen? Sen bu bir bulut olsam da asil oynayan adam değil misin ha? <laughs> Doktor bir ne bilemedim vallahi. Ha? Böyle değil miydi? Daya şiveyi, daya dublajı, ondan sonra aktörüm maktörüm diye dolan.
Ulan sadece o bölüm dublajlıydı. Ben o diziyi sesli çektim lan.
İnsan evladı. Ezerim elmacık kemiklerini göz çukuru hizasına getiririm. Benim yumruğumun tadını yiyen bilir.
Jackie Chan filmi o, artist.
Allah! Tutmayın lan beni! Ay beni yettim Murat abi!
Seni ben, seni var ya, seni... Efendim Melek.
Ahmet, bu ayki kiran yatmadı farkındasın değil mi?
Nasıl yatmadı lan?
Hesabındaki para bitmiş. O üstü açık araban var ya, onun da kirası verilmedi tabii.
Hallederiz ya.
Acaba vadeli hesaptan mı çeksek?
Olmaz. O paraya dokunmayacaksın. O filmin parası.
Ahmet, sen her ne kadar kabul etmek istemesen de sıfırı tükettin artık. Şu kayıp dizisinden gelen paralar nereye gitti?
Feride'ye birkaç hediye aldım.
Ahmetciğim, yeni bir iş geldi, parası da fena değil.
Ne işi?
Tıraş köpüğü reklamı, seni kullanmak istiyorlar.
Lan istiyorlar da benim bıyığım var.
İşte onlar da o yüzden istiyor zaten. Tıraş vurgusu daha iyi yapılabilirmiş. Sen bıyığınla özdeşleştiğin için.
Olmaz.
Ahmet.
Olmaz dedim Melek. Ya sen hiç Orhan Gencebay'ı bıyıksız gördün mü kızım? Ha? Gördün mü? Garfield'ı, Hulusi Kentmen'i, Cemil İpekçi'yi bıyıksız gördün mü sen? Hı? Şahin K'yı bıyıksız gördün mü?
Hayır.
Ya benim cevabım da bu işte Melekciğim. Hayır. Kapat.
Ne kadar da başrol bir o kadar gariban. Hayatın olmuş işler güçler.
O zaman ben eve gideyim de kimsenin rahatını bozmayayım.
Ne oluyor la? Bu hareketler, bu tripler neyle bunlar?
Ya boş ver.
Ahmet Bey, Ahmet Bey. Kira bu ay sarktı da biraz. Bir hata mı oldu acaba?
Sarktı mı? Allah Allah. E bir hata var herhalde. Ben Melek'le konuşurum. Kusura bakmayın.
Bir hatırlatayım dedim sadece. Kusura bakmayın. Eyvallah.
Ne oluyor la?
Yok bir şey ya. Melek'le konuşurum ben. Yatırmayı unutmuştur.
Kardeşim, nakit sıkışıklığın varsa söylesene oğlum. İstesene abinden.
Lan bir yürü git kocuksuz deniz gezmiş. Param var lan benim.
<laughs> Tamam tamam kızma hemen. Starsın biliyoruz oğlum.
Starım lan tabii. Of ya Murat takılalım dedim de kardeşim ertelesek olur mu? Şu Melek'e gideyim de ben bir hesabını sorayım şunun.
Sen ne kırk fikirli insansın Ahmet Kural ya. Tamam şey yaparız. Yalnız benim Feride'yle birkaç gün takılmam lazım.
Ne diyorsun lan sen? Nasıl laf lan o?
Ya tamam tamam dur hemen oğlum Allah Allah ya. Doktor değil mi oğlum bu kız? Doktor oynayacağım oğlum ben de işte hastaneye bir gideyim bakayım diyorum takılayım şunda birkaç gün. Hani hareketler, tavırlar, psikoloji yeminli kesmiyor mu oğlum bunlar?
Ha. Hem bahaneyle ben de görmüş olurum lan. Akşam gidelim mi teyzemin evladı?
Olur halamın oğlu.
Hem aklımda bir numara var. Ne zamandır yapamıyorum. Hem onu da yaparım dayımın kızı.
İyi. O zaman görüşürüz Eltim. Sen şimdi şunu alıyorsun. Bozdurup bozdurup harcıyorsun.
Nasıl olur? Hesapta para olması lazımdı. Enişteme gidelim abi. Eniştem saat tamircisi. Abo. Melek. Alo Melek. Kızım bana acilen iş bulman lazım bak, tamam mı? Dublaj mublaj olur acil.
İşi sana söyledim Ahmet.
Ondan başka diyorum kızım.
Ya ondan başka iş yok. Yani şu diziden para gelinceye kadar seni idare ederdi işte.
O iş olmaz diyorum kızım.
Ben de başka iş yok diyorum Ahmet. Ya yeter be. Ona olmaz, buna olmaz. Ya bıyığın kökü sende değil mi? Kesersin, çekimden sonra bırakırsın, tekrar uzar işte.
Ya o bıyık ilk çıkarken böyle tüy tüy duruyor ya dudağın üstünde. Ben o anı yaşayacaksam ölürüm daha iyi kızım.
Öyle o zaman Ahmet. İş bu.
Senin ben iflanı... Git lan.
Yorgun gibisin, hayırdır?
Ya oğlum ben dün geceye dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Çok içmişim. Sen de miydin ben?
Yok ben erken yattım. Oğlum yukarı niye geçmiyoruz ya? Manzarası çok güzel o.
Ya yok otur. Allah Allah. Gözümü bir açtım arabada uyumuşum herifin evinin önünde. Alkolün gazıyla tabii.
Hasta mısın oğlum sen? Ne arabası, ne herifi? Ne yaşıyorsun Ahmet ya?
Yok bir şey, yok bir şey. Siz benim kariyerimi bitireceksiniz oğlum. Bak bakayım menemen kaç para burada bak.
Üç lira.
Üç lira. Ben sana diyorum ki Gazi diyorum, yirmi yedi bölüm diyorum, başrol diyorum. Üç liralık menemen mi benim kahvaltım? Kim bilir ne var lan içinde?
Yumurta.
Kalkar giderim.
Yok yok yumurta yok. Oğlum senin canın bir şeye mi sıkıldı lan?
Hiç kendimizi geliştirmiyoruz Murat. Uzak doğu sporu, yabancı dil, at biniciliği, six pack, komple epilasyon. Hiçbiri yok oğlum bizde.
Gürcüyüm oğlum ben. Altı yaşından beri at biniyorum lan.
Yemin et, uzak doğu sporu.
Wing Chun'da üç tanım var. Adamı alırım kulak memesinden duvara asarım çivisiz.
Yabancı dil.
Gürcüce. Epilasyonu hiç sorma, ona ben biraz karşıyım. Daha natürel seviyorum ama kadın olacak.
Benim çok eksiğim var kardeşim ya. Çok.
Asıl dertlerine odaklan teyzemin evladı. Biz bu meslek hikayelerini ne yapacağız? Bak ben sana diyeyim. Blöf çekelim biz, dizi teklifi geldi diyelim. Bakalım ne yapacak Hımbıl.
Oğlum ben zaten şüphe etmeye başladım. Bak Star T V'ye diye kaktırıyorlar bunlar bize programı da. Tokat'ın Sesi T V'ye yapıyorlar kesin. Yerel kanal lan. Belki orada yayınlanıyor, haberimiz yok.
Ya öyle bir şey olsaydı Abdurrahman eniştem bana haber verirdi oğlum, rahat ol.
Abi ne haber? Afiyet olsun.
Eyvallah Sadi, hoş geldin.
Sadi, at biniciliği var mı sende?
Çerkezim abi ben. At sırtında büyüdük.
Ulan bir Kütahya'da mı yaygın değil at biniciliği? Herkes yörük anasını satayım, herkes.
Ben at binemiyorsam bu dönem dizisinde nasıl iş bulacaktım?
Ya yok bir şey, kafası bir şeye bozulmuş paşanın, atarı olana bağladı.
Abiler, daha fazla moralinizi bozmak istemezdim ama bizim fragmanı izledim.
Nasıl olmuş?
Nasıl olmuş?
Nasıl olmuş?
Abiler, daha fazla moralinizi bozmak istemezdim ama diye lafa başlıyorum. Nasıl olabilir? Felaket ya, çok kötü.
Yapma ya.
Hani fragmandan anlaşıldığı kadarıyla bizim görüntü yönetmeni renk körü. Kameramanın da asıl işi başka iş, bu işi hobi olarak yapıyor.
Ne diyorsun Sadi sen?
Hani o sesçinin kulağında bir kulaklık vardı ya.
He.
dört yüz dolar diye artistik yapıyordu.
He.
O yalan o. Ya da bozuk. Bütün sesler hışır hışır. Mikrofon desen zaten floresan zırıltısı. Ucuz mal kullanıyoruz ya. Bir de galiba kurgucu yok. Kurguyu Movie Maker'da yapmışlar. Ya hani böyle forumlardan video falan indirirsin de bilmem kimin atladığı yazar ya. Öyle fontlar var.
Abartma Sadi ya, aman ya. Yani tamam biz de sevmiyoruz yapımcıyı da abartma be oğlum.
Düğün videolarındaki gibi yıldızlı geçiş var abi.
Allah belasını versin o zaman o insanların ya. Murat kariyerimi bitirecekler oğlum, bir şey söylesene.
Vallahi ne diyeyim Ahmet, takdir ilahi. Bak ilahi dedim de aklıma geldi Sadi. Müzikler.
Müzikleri hiç sorma abi. Müzikleri hiç sorma. Akapella yapacağız diye yola çıkmışlar belli ama bildiğin ağzıyla müzik yapmış herif.
Godfather'ın müziğini yönetmeni ağzıyla yapmış diyordu, yapımcı olacak hımbıl.
Abi o adam yine yapmış. Bak hala kamyon kornası olarak kullanılıyor. Bizimki bildiğin fili fili fi, fili fili fi gibi bir şey.
Sadi, sen şu an beceremiyorsun değil mi?
Ben daha iyi yapıyorum abi, öyle söyleyeyim.
O zaman üçüncü bölüm Kaputun Gençstrayze. Oğlum ben taksiye girdim, araba aldım Murat.
Bana ne lan? Bana mı aldın?
Ahmet ne üçü beşi Allah aşkına ya. Benim izlediğim şeyi Star yayınlamaz. YouTube'a koy, YouTube yayınlamaz.
Hadi abi, hadi abi. Hemen gidiyoruz. Ben bir toplantı ayarlıyorum. Sadi bende bozuk para yok, sen versene. Dublaj mı yapsam lan ben?
Murat abi yalnız ben bu hesaba yetecek kadar bozuk para kaldıramıyorum biliyorsun, belim ameliyat.
Sadece lafını balla kesiyorum. Ahmetciğim, Engin Altan'ın paradan anlaşamadığı reklamları seslendirsem yeter lan bana, ha? Daha ne olsun oğlum? Paçalarından Robert De Niro akan adamım lan ben. Ne oldu lan?
Bu nasıl bir laf lan?
Ne bileyim oğlum işte dilime dolanmış, kötü mü ki?
Deme lan bir de öyle şeyler.
Şu an tüylerim diken diken abi. Tüylerim diken diken.
Allah Allah. İyi söylemeyin bari böyle yalnız kalacaksam. Ne oldu aşkın, aşkın, aşkın. Alo aşkın. Şimdi iyi dinle beni bak, biz oraya geliyoruz. Acil diyorum bu toplantı. Yapımcı mutlaka orada olsun. Murat Bey bu toplantının sonucuna göre devam edip etmeme kararı alacak de. Bunu da mutlaka söyle.
Sadi ben senin dizi izledim, geçen göremedim seni.
Görmüşsündür ya. Görmüşsündür de tanıyamamışsındır. Çünkü benim böyle kafada miğfer var, altta at var, zırhlar falan. Gündelik hayattaki gibi değilim yani.
Ben de sivilde kırtasiye işletiyorum değil mi Sadi? Aynı sektördeyiz oğlum, bana mı anlatıyorsun? Ne oynuyorsun sen orada?
Sen o büyük savaş sahnesini izledin mi?
İzledim.
Önde deliler var, ilk saldıranlar, Serhat kulları.
Bildim.
Sonra Gönüllüler, sonra Beşliler.
Tamam.
Topraklı Süvari, Tımarlı Sipahi, Akıncılar.
Hoş geldin Sunay Akın. Sadede gel oğlum, sadede.
Alo Tülay, iyi dinle şimdi beni bak. Bu Engin Altan'ın anlaşamadığı zeytinyağı markası vardı ya. Onlarla konuşsana ya, benim sesimi isterler mi? Bak üç beş ne verirlerse anlaş. Ayçiçek yağı da olur. Tülay'cığım bak tereyağı, margarin gibi katı yağlarda sekiz yüzden aşağı katiyen konuşmuyorum. sekiz yüzde fitim yani. Hadi göreyim seni, tamam. Ahmet biz senin arabaya gitmek için taksi falan mı tutsaydık lan?
İşte oğlum araba burada.
Üç kapılı mı aldın?
Ne? Üç kapılı mı aldın? Himmet abi bana da üç kapılı araba alacaksın diye mi?
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin. Ne var lan? Sadi, sırf bu yüzden aramızdaki en düşük kaşeyi sen alıyorsun biliyorsun değil mi? Sevgili de yapamadı.
Ne sevgilisi abi? Kariyerime odaklandım ben.
<laughs> Kariyerine. Sadi kariyerine odaklandın. O zaman kardeşim şurada manzaralı alan var. Git hadi orada odaklan kariyerine.
Niye? Ben öne bineceğim.
Allah! Üç kapılı arabaya bineceğiz.
Şunlara bak nasıl. Ben bir kariyerime odaklanayım da siz daha çok yürüyeceksiniz.
Bunun neresi fabrika ya? Burası bildiğin demirci. Emmi çayın vardır herhalde.
Olmaz olur mu? Halis muhlis Karadeniz çayı. Sen de Karadenizlere benziyorsun uşağım.
Evet, Artvin.
Çayın memleketine yakınsın.
Evet abi.
Dini iyi mi?
İyi, gayet güzel.
Buyur. Buyur şekerini sen kendin at.
Üniforma yok üzerinizde.
E, mütevaziyiz biz, biraz siviliz.
Anladım abicim. Belgesel çekiyoruz biz, o yüzden geldik. Sizi aramış...
Ama çok güzel. Evet, patrona bahsetmişti. Ama bugün geleceğinizi bilmiyordum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Sadi, kız arkadaşını da getirseydin oğlum. Burada benim elim yerine onun elini tutardın.
Ahmet ne yeri ne zamanı gözünü seveyim.
Sadi, kız arkadaş mı yaptın lan?
Abi tam kız arkadaş gibi değil o. Orada bir dil sürçmesi oldu.
Ha, öyle bir olayı ben de yaşadım ya. Kaça bağladın?
Öyle bir şey değil Salih abi ya.
Ya hala başlamadı. Çocuklar, benim kalbim vefasızdır. Şu anda ritmi değişti. Ben başaramayacağım galiba. Size vasiyetim, benim için eğlencenizi bozmayın.
Rüstem abicim. Geçti bitti artık ya, eskide kaldı. Bak Rambo dört serinin son filmiymiş. Ben baktım başka Rambo yok.
Ya bu Rambo bıçağı satışları da amma patladı ha. Babam bir de evde oturmuş akşam meyveyi Rambo bıçağıyla soyuyor. Ev Kamboçya'ya döndü lan.
Abi Rambo ile kalsa yine iyi. Die Hard var dört tane. Yüzüklerin Efendisi üç, Matrix'te üç tane, dört, üç, üç. Adamlar sürekli hücum oynuyor. Sürekli üstümüze geliyor zaten.
O değil de polis akademisine bağlarlarsa o zaman bittiğimizin resmidir ya. on beş tane mi ne çektiler Murat?
Esas o değil de sarışın bir tane sütlü var ya, eksik etek, neydi onun adı ya?
He, İskoçyalı.
Heh, ondan mesela kaç tane çekildiği belli değil oğlum.
Christopher Lambert.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Aha, aha, aha.
Demek ki annemler kırk bir Yasin'i anca yetiştirdi abi.
Yayınlandı. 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 Oturun lan. Oturun ya. Sevindiğiniz şeye bak ya. Ben bu hale düşecek adam mıydım Murat?
Altın portakalı tuttuğum an bile bu kadar heyecan yapmamıştım. Kadın inanır ayakkabısını bağlayacaktı. Tutuver abi dedi, atıver kucağıma. Kalbim aynen böyle. Küt küt atmıştı o gün.
Arayın lan. Ananız babanızı arayın. Kan bağınız olan akrabanız ne kadar varsa hepsini arayın.
En sonunda be, en sonunda.
Alo, Adnan abi. Ben seni mi aradım ya?
Ee, biz oyuncular için de diyet listesi çok önemli. Önerileriniz nelerdir?
Daha önce de sıkça söylediğim gibi saat yediden sonra yemek yemek yok. Ayrıca yemek...
Ya bu adam hayatındaki bütün doktorlara şiddet uyguluyor ama farkında değil.
Ekmek iyidir, tok tutar ama kilo aldırır.
Ee, kaç metrekare burası ya?
Burası iki bin metrekare falan var.
Var mı o kadar ya? Allah Allah.
Malzeme dolu, dolu olduğu için gözükmüyor.
He, anladım.
Buyurun çayını soğutmayın.
Eyvallah. Bizden başka kimse var mı burada?
Bitti mi Sadi'nin bölümü?
Bitti bitti. Yaşlı olanınki başladı.
Yaşlı mı? Yaşlı değil o. Adam sarışın.
Hep belgesel izlerim televizyonda.
Ayrıca Sadi'den en fazla beş yaş falan büyük.
Sen niye seyretmedin Sadi'nin bölümünü?
Garantiye aldım bu sefer. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Üzülüyor sonra.
Bizim silah kullanmaya yetkimiz yok. Silahım da yok zaten.
Ömer, oğlum bak aşağıya çekmiyorsunuz değil mi? Daha yukarı çalışın.
Korkma, çakmak bu. Tutuklama yetkimiz yok, hiçbir yetkimiz yok.
Emmi o zaman seni burada şahit yazsınlar diye bekliyorsun herhalde.
Aynen. Cop istedim, yalvardım, yazı yazdım yönetime, ilgilenmediler. Bari tesisatçıdan yirmilik boru kestireyim dedim, yasakmış. Benim görevim biri girerse polisi aramak. Alarm gibi bir şeyim yani. <laughs>
Emmi o zaman şey diyebilir miyiz ya? Esas amaç daha caydırıcı olmak yani değil mi?
Ya ne caydırıcılığı. Yaşlı başlı adamım ben. Aksine tahrik bile edebilirim. Gel burayı soy diye. Tabancayı geçtim. Bari bir cop verselerdi.
Cop?
Sen konuşamaz mısın patronlarla?
Emmi o zaman biz bir konuşalım. Sana bir cop versinler ya.
Cop olur, silah olur. Şuradan bir demir parçası bile kesip verseler elime, o bile yeter ya.
Ama emmi sen de otuz yıldır burada çalışıyorum diyorsun. Hala kesmeyi öğrenemedin mi ya?
Kendi başıma karar veremem ki ben.
İşte bu. Murat Cemcir. Bu ismi bir tarafa yazın.
Şimdi nasıl kesersin?
Bu adamı istiyorum.
Ama emmi sen de hem İzmir hem cam kenarı diyorsun yani.
Kime diyorum lan?
Şu atı da biriniz kaldırın.
Her ne kadar onlar müsaade etmese de ben e, kimseye söylemem.
Herkes ayağa kalksın. Herkes bir etrafına baksın. Kahverengi bir cüzdan olacak. Bey amca düşürmüş.
Canım içinde az biraz para var. Bunun için günaha girmeye değmez. Hadi gözlerimi kapatıyorum. Kim aldıysa versin. Kahverengi bir cüzdandı.
Rüstem abicim sen onu otelde unutmuşsundur ya. Şey yapmayalım şimdi, adaleti oyalamayalım. Biz devam edelim hakim bey. Zaten o efsanevi kahverengi cüzdanı hiç kimse görmedi. Hep kayıp.
Gereği düşünüldü.
Kalk, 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 ayağa kalk.
altmış bir filmde oynamış. yirmi dört film yazmış. yedisinde yapımcılık yapmış Sayın Sylvester Stallone'yi Tango ve Cash'in hatırına koşullu olarak salıveriyoruz. Ancak, ancak Tango ve Cash'in remake'ini yaparsa, Rambo'nun, bakın buranın altını çiziyorum, beşincisini çekerse ve herhangi bir filminde çiğ yumurtayı bardağa koyup kafasına dikerse, dinime, imanıma salıverilmesi durdurulacaktır. Şimdi, now, Sayın mister Sylvester Stallone'yi öpebilir, kaslarına dokunabilir, hatta ve hatta yanağından makas alabilirsiniz. Saldırın! Durun durun, bekleyin, geliyorum. I'm coming.
Paramı ver lan! Paramı ver! Paramı ver lan, paramı! Paramı ver dedim, paramı ver, paramı, paramı.